Herkese selamlar. Bugün sizlerle Türkiye Futbol Federasyonu'nun 2 gün önce yayınlamış olduğu açıklamada amatör ligler başlıyor mu? Başlarsa hangi ligler oynatılacak ve başlarsa nasıl başlar? Bunlarla ilgili kendi yorumum da dahil olmak üzere sizlerle konuşacağım. 2 gün önce yayınlanan açıklamada Türkiye Futbol Federasyonu 268 takımın 31 Aralık'a kadar evraklarını ilgili departmana göndermesini istedi. 268 takımın tamamı bölgesel amatör lig takımıdır. Bu da demek oluyor ki konuşulan veya oynatılmasının düşünüldüğü lig bölgesel amatör ligdir. Altındaki ligler süper amatör lig, 1. amatör, 2. amatör ve altyapılar şu anda konuşulmuyor ve oynatılmayı düşünülmüyor demektir bu açıklama. Bölgesel amatör ligin oynatılması veya konuşulmasının sebebini saysam bitiremem. Olaylar önce Futbolcu Birliği'ndeki abilerimizin, kardeşlerimizin amatör evine giderek protesto yapmasıyla başladı. Daha sonra Spor Bakanımızın katıldığı bir açılışta onlara derdini dile getirdiler. Bu sayede bir söz aldılar. Ancak aylar geçti ve bu söz içi boş bir olaya dönüştü. Daha sonrasında da futbolcu abilerimiz gerekli protestolara devam edip sonunda bu açıklamanın yapılmasına vesile oldular. Peki bu açıklamada neler vardı? Kısaca onlardan bahsedelim. Biraz önce de dediğim gibi ilk madde 268 takımın 31 Aralık'a kadar evraklarını göndermesi. Daha sonra katılması kesinleşen takımlarının saha denetimlerinin yapılması ve uygunluğunun ölçülmesi. Eğer uygunsa lige katılabilecek. Daha sonra ise kesinleşen takımlar transfer süreçleri olsun, hazırlanma dönemleri olsun, bunlarla ilgili ek açıklama yapılacak. Kesinleşen takımlar tabii ki. Katılmak istemeyenler katılmayabiliyor bu lige. Liglerin başlaması tarihi ise net olmamakla birlikte aralığın sonunda bu takımlar netleşince o anki pandemi sürecine göre bilim kurulundan bir bilgi alınacak. Yani onların onayı alınacak. Ondan sonra da lig tarihi belirlenecek. Dediğim gibi çalışma süresi, hazırlanma süresi, transfer süresi izne verilecek belli bir süre. Ancak gelelim ki şu noktaya. Buradan anlamamız gereken olay şu. Siz bize evraklarınızı gönderin. Katılacak takımlar bir belli olsun. Daha sonra o anki pandemi dönemine göre biz topu bilim kuruluna atalım. Bilim kurulu eğer ki virüs var derse biz oynatmıyoruz. Yani topu bilim kuruluna atacaklar, onlar oynatmıyor diyecek. Eğer ki onaylarsa biz bir yolunu buluruz, bu ligi oynatırız diyecekler. Öyle ya da böyle. Bu virüs hayatımızda. Bunun için ilaçlar ve aşılar üretiliyor. Üretilmeye de devam ediyor. İlla ki günü gelecek, bir gün bu aşı veya ilaçlardan biri bu virüsü de yok edecek. Biz bu virüsle yaşamak zorundayız. Yaşamak zorundayız derken tabii ki evimize getirmemek için, bu virüsü kapmamak için ciddi hijyen tedbirleri almamız gerekiyor. Ancak siz AVM'leri açık tutarsanız, mitingler yaparsanız, caddeler tıklım tıklım, izin verirseniz siz bunlara, daha sonrasında turizm sezonu boyunca turizm açık olursa ekonomi için Kusura bakmayın ama amatör futbolda oynatmak zorundasınız. Sonuçta amatör futbolda 80-100 bin kadar insan evine ekmek götürüyor. Bu yüzden de amatör futbol oynanması gerekiyor. Şimdi amatör futbolcular evlerine para götürüyor dedim ama şöyle bir şey var. İlla para kazanan futbolculardan bahsetmiyorum. Para kazanamayan gençler, altyapılar var. Her geçen gün bu gençler için bir kayıp. Kendini geliştiremiyor, kendini bir yerde gösteremiyor, gösteremediği gibi bir yere transferi olmuyor. Geleceği için karamsar, futbolda devam edip etmeyeceği yönünde bir karamsarlık var. Yani bu psikolojik olarak da insanı etkiliyor. Gençleri daha çok etkiliyor. Kısaca virüs amatör futbolculara bulaşmıyor sadece. Ve amatör futbolcular sadece virüs yaymıyor. Bunu böyle düşünüp de böyle konuşmak gerçekten çok garip. Neyse, diğer bir konu, hep Avrupa'ya örnek alıyoruz, hep dışarıya örnek alıyoruz. Peki dışarıda durum ne? İngiltere, Almanya, İtalya vesaire gibi Avrupa ülkelerini düşünelim. Orada amatör futbollar oynanıyor. O kadar virüse rağmen. Bakın bizdeki vaka sayısı belli, onlardaki vaka sayısı belli. Her gün televizyonda görüyoruz değil mi? Övünüyoruz falan. İngiltere'ye örnek alalım. İngiltere'de 5 tane profesyonel lig var, 15 tane de alt amatör lig var. Ve şu anda oynanıyor bunlar. Ülkemizde ise 4 tane profesyonel lig, 4 tane de amatör lig var. Şimdi orada oynanırken bizim 4 tane amatör ligimiz varken sadece bir tanesi oynatılmayı düşünüyor şu an için. Böyle olunca hal, protestolar sonuna kadar haklı. Çünkü bölgesel ligde insanlar para kazanıyor. Evlerine ekmek götürüyorlar. Sen buna üvey evlat muamelesi yaparsan bu insanlar protestolarında sonuna kadar haklı. Bir karar açıklanacak. Aylarca o karar bekleniyor. Aylar geçiyor, erteleniyor. Aylar geçiyor, tekrar erteleniyor. Yani somut bir adım yoktu ortada. Şimdi de top Ocak ayına atıldı. O zaman ne olacak? Gelecek, göreceğiz. Ancak protestolara devam edersek bu adımın daha da ileriye gitmesini sağlamak için abilerimizin, kardeşlerimizin aynı şekilde protestolarına devam etmesi gerekiyor. Ancak böyle bir somut adım atılabilir. 2 gün önce olduğu gibi. Peki lig nasıl oynatılır? Dediler ki Ocak'ta tamam, size 1,5 ay süre, işte Mart başı gibi başlayacak lig. Lig tek devre usulü, tek maç usulü oynanacak. Zaten sağlık hijyen kuralları açısından her şey açıklanmış. İşte hakemler ayrı koridordan, rakip futbolcular ayrı koridordan, ev sahibi ekip işte ayrı koridordan gidecek. İçeri zaten taraftar alınmayacak. Böyle bir şekilde hijyen kuralları tedbir alındığında zaten bu virüs bulaşmaz. Zaten haftada bir test olsa bile bu insanlar sonucuna göre o maçta oynatılır veya oynatılmaz. O anki sağlık durumuna göre maçtan 2 gün içerisinde sağlık durumuna göre de sahaya çıkarılıp çıkarılmayacağı o an yönetimin işte tedbirler alınmasıyla sağlık kurulu tarafından da o zaman maça çıkarılmaz, oynatılmaz. Bu sayede de riskin önüne geçer. Bu kolay bir yöntem. Test mevzusuna gelince dediğim gibi hani haftada bir dedim ama şöyle bir şey. İngiltere'de bir fon oluşturuldu. Biliyorsunuz belki bazılarınız. Bu sayede bu fonda amatör futbol takımlarına, bakın transfer için değil, lisans ücretleri için değil, Hijyen için ayrılan bir fon var. Sadece hijyen tedbirleri, işte sahada selpanından tutun, işte dezenfektanına tutun, ne geliyorsa aklınıza. Sahasında ve idman yaptığı tesislerine bunların karşılanmasına yönelik bir para aktarılıyor. Bu para aktarılıyor ama sonrasında da denetim yapılıyor. Ülkemizde de aynı şekilde işte şöyle bir şey demişti bir hocamız zamanında. Dedi ki Süper Lig takımlarından maç yayınları hakları oluyor biliyorsunuz bazılarınız yine. O maç yayın haklarından belli bir düşük bir ücret amatör takımlar için bir fon oluşturulsun. Bu fonda işte dediği gibi hijyen, selpak, şu bu. Tüm tesis ve maç yapacağı, ev sahibi yapacağı yerde bunlar kullanılsın ve siz de denetimini yapın dedi. Bence çok mantıklı bir karar. Yani alınabilir bu para. Çok cüzi bir miktar yani. Amatör liglerin gerçekten çok büyük bir rakam bu. Ancak Süper Lig ekipleri için gerçekten küçük rakamlar bunlar. Bu şekilde karşılanabilir. Ancak konuşulan ülke Türkiye'miz olduğu için şöyle bir sorun var. Kâr sağlayamadığı yerden böyle bir sürece girer mi? Çözüm bulabilir mi? Ben hiç düşünmüyorum öyle bir olay. Zaten olsaydı şu an sadece bölgesel ligi değil, tüm diğer alt ligleri konuşuyor olurduk. Başlamasının ne zaman başlayacağını işte şu zaman bu zaman diye bir kesin tarih verdik. 8 aydır konuşuyoruz sonuçta bunu. Ben de son 3 aydır falan sizlerle bunları paylaşıyorum sürekli olarak. Demem o ki bu ülkede zaten bir çözüm yolu aranması gerekiyorken 80 milyonluk bir nüfusta 23 milyon genç bir nüfus. Bu çocukların hayallerine ket vurmak yerine defalarca çözüm yoluna girilebilirdi. Ancak gelin görün ki bu ülkede çözüm yolları çok kısıtlı. Bu konu sadece futbolda değil, sporun her dalı için bu geçerli. Sadece futboldan konuşmuyorum bu noktada. Sporun her dalına yatırım yapılmalı. İşte en basitinden örnek vereyim. Okullarımızda şu an tabii ki uzaktan eğitim ama tekrardan bu virüs yenildiğinde geçeceğimiz yüz yüze eğitimde beden eğitim dersleri 2 saate işte 1 saate düşürülmek yerine nasıl dışarıyı hep örnek alıyoruz yani Avrupa'yı, İskandinav ülkelerini. Beden eğitim dersleri, bakın sadece bir branş üzerinden konuşmuyorum. Sporun her dalı üzerinden, yüzmesinden, jimnastiğinden, futbolundan, basketbolundan, handbolundan ne gerekiyorsa spor için 6 saate çıkarılmalı bu dersler. Bu şekilde yatırım yapılmalı ki o çocuklardan yararlanalım. Daha sonra ülkemiz niye temsil edilmiyor, ülkemiz niye başarı elde edilmiyor diye dizimize vurmayalım. Bir çözüm yolu sunmuyoruz ki biz bu başarıyı elde edemiyoruz. Bunun suçluları işte belli arkadaşlar. Yani çocukların hayallerini geliştirmek yerine, çözüm yolu sunmak yerine ket vurmak tamamen onların suçu. Ancak bizler hala Naim Süleymanoğlu gibi sporcular istiyorsak biz o sporcuları yetiştirmeliyiz. Onlar gelsin işte şans eseri çıksın, 1-2 branşta zafer elde etsin. Ondan sonra biz destekleriz demek yerine öncesinde onları yetiştirip çözüm yolları sunmamız gerekiyor.
Bu sayede ülkemiz başarıyı elde edebilir ve bu sayede ülkemiz yukarılarda gözükebilir ancak. Bu yatırımı dediğim gibi her spor dalı için geçerli. Mesela ritmik jimnastik takımımız Ukrayna'nın başkenti Kiev'de bir zafer elde etti, bir birincilik aldı. Ritmik jimnastik dalında ilk şampiyonumuz bu. Biz bu başarının gelmesini istiyorsak, farklı dallarda da gelmesini istiyorsak bunu daha öncesinden desteklemeyiz. Bu başarıdan sonra desteklemek gerekmiyor arkadaşlar. Bu başarıdan önce desteklememiz gerekiyor. Dediğim gibi bu ülkede en büyük sorun bu. Bir başarı gelsin ondan sonra desteklenir. Bir başarı yayınlansın, haber yapılsın, ondan sonra ülke işte bunu destekler. Hayır, böyle bir şey yok. Öncesinde biz bunu desteklersek eğer zaten bu başarı sonunda gelecektir. Bunun için de nedenle amatörün, işte sadece futbol için değil, yine her zaman söylüyorum, amatörün ne kadar önemli olduğu her konuda burada belli oluyor. Eğer bir ülkede amatör ne kadar gelişmişse, amatöre ne kadar yatırım yapılmışsa o ülkeden cevherler çıkar, işte profesyonel olur, ülkemizi temsil eder, birçok konuda başarıyı elde eder. Bizim de çok genç nüfusumuz var. Biz bu yatırımları yaparsak zaten 5 yıl, 10 yıl içerisinde çok büyük zaferler elde edebiliriz. Umarım bu yanlışlardan dönülür. Bir çocuğun spor başarısını matematik, Türkçe dersleriyle işte kıyaslamak çok garip. Eğer ki bir çocuğun spora yönelik bir yeteneği varsa onu o konuda desteklersin. Matematik, Türkçe'ye yönelik bir yeteneği varsa onu da o konuya göre desteklersin, değil mi? Ancak siz bunu böyle kıyaslarsanız verim alamazsınız. Umarım bu yanlıştan tekrar tekrar dönülür ve bu sayede de ülkemiz kendi sporcularını yetiştirir ve ülkemiz kendi aşısını bu sayede üretebilir. Herkesin kendince farklı yetenekleri var. Benim anlatacaklarım bu kadar. Kendinize iyi bakın, umutla kalın.